Merhabalar. Dilin Kemiği Yok son hızında devam ediyor. Ve yine karşımızda bir konuk. Sizi tanıyalım. İsminiz, soyadınız.
Selamlar Cemal. Ee, Cemal, bugün gündem ağır. Ee, bence bence savaştan ve bunun olası sonuçlarından başlayalım.
Evet ya, gülüyoruz ama
Ne diyeceksin?
ne diyeyim? Yani e, savaş maalesef başladı. Kaç gün oldu? E, şiddetlenerek devam ediyor. Şiddetlenerek devam ettiği yetmezmiş gibi taraflar tehditlerinin dozunu arttırmaya başladılar. E, bir an evvel bitmesi herkesin dileği ama e, korkarım Rusya istediğini almadan bırakmayacak. Çünkü Rusya'yı öyle bir hale soktular ki daha kötüsü olamaz diye düşünüyor ve başladığım işi bitireyim, nasıl olsa e, dünyayı karşıma almışım, ne olacaksa olsun dozunda, tadında gidiyor bu iş. Ee, Ukrayna direniyor. Ne yapabilir, ne kadar yapabilir bilmiyorum ama yani ben her iki tarafa da üzülüyorum. Başka da hiçbir şey gelmiyor elimizde.
Doğru. Belki de Putin eline daha çok koz almak için e, daha çok yeri ele geçirmek istiyor. Pazarlık masasında e, onların karşılığında istediği ödülleri alabilir. Belki de.
İlk programlarımızda söylemiştim. Birinci Dünya Savaşı öncesi sınırlarına dönmek için herkes, herkes sadece Rusya değil, elinden geleni ardına koymuyor. Hedef bu. Birinci Dünya Savaşı öncesi sınırları. Dolayısıyla şöyle de diyebiliriz. Birinci Dünya Savaşı henüz bitmedi, devam ediyor.
E, bu durumda bizim Akdeniz'i tekrar <laughs> göl haline mi getireceğiz? Bizim gölümüz halimize getireceğiz.
Vallahi e, bizim öyle bir niyetimiz yok diye umuyorum.
Zor.
E, kendi yağımızla kavrulalım, kendi dertlerimizle başa çıkabilelim yeter.
Evet. Ne demiş atam?
Ne demiş?
Yurtta sulh, cihanda sulh. Biz onu tutalım yeter.
Demiş.
Keşke dediklerinin hepsini tutabilsek şu anda başımız belaya girmezdi.
Evet.
Ne ekonomik olarak girerdi, ne siyasi olarak girerdi.
Ah be kardeşim. Ah be kardeşim.
Montreux'ün bile kıymetini doksan dokuz sene sonra anladık.
Ah be kardeşim ya.
Neyse. Peki sonuçlarına e, doğru gidersek, yani bize ne getirir bu e, yüzde otuza tekabül eden Rus ve Ukrayna turistlerin gelme olasılığı nedir? Savaş ne zaman biterse bunlar tekrar gelebilir veya bir kısmını e, tekrar getirtebilir miyiz? Bu konuda öngörün nedir Cemal?
Vallahi e, bununla ilgili öngörüyü esasında TÜRSABNET'te yazdım.
Evet.
Yani ben demiştim demekten nefret ediyorum ama maalesef <laughs> söyletiyorlar.
Demiştim.
Ee, ve bütün bu ahval ve şerait dahilinde baktığımız zaman bundan sonrası için ne olacak? Bir defa maalesef e, Türkiye incoming turist potansiyelinin bence yarısını kaybetti. Niye? Çünkü bu çevremizdeki savaştan korkup gelmeyecek olan turistleri de hesaba katmak zorundayız. Yani bir an evvel bitmesini umuyorum ama yarın bitse Temmuz'dan evvel turistik hareketin olacağını sanmıyorum. Yazık bu otellere, yazık bu istihdamda olan insanlara, yazık biz acentalara, ne diyebilirim ki hava yollarına, herkes kendi derdinde.
Bu arada bir ilginç haber daha vardı bizim Musa Alioğlu'nun haberi bu. altmış tane Rus uçağı e, yarından itibaren anlaşma sağlanmış Türk bayraklarıyla uçacaklar. Bu zaten altmış tane uçak da bizim oradaki Türk tur operatörlerin uçakları, işte Corendon'lar falan filan gibi uçak, hava, hava şey e, tur operatörlerin uçakları. altmış tane uçak e, Türk Hava Yolları, e, Türk bandralı olarak uçuşlarına devam edecekler. Bu da enteresan bir olay ama bu tür bypassların sadece uçakta değil daha birçok bankacılık sektörü dahil birçok yerde uygulanacağını düşünüyorum. Bu tür yasakların böyle bypass yoluyla e, geçileceğini düşünüyorum.
E şimdi yani Rusya'ya ambargo nedir? SWIFT yasağı geldi. E Rusya'da yetmiş altı tane banka var, beş tanesine yasak geldi.
Evet.
Ne oldu? yetmiş iki tane banka devam ediyor uluslararası ticaretine. Yani bunun önünü kesemezler. Yani o bypass yaparlar, öbür taraftan arkadan dolanırlar, Türk bandırasına geçer, şudur budur. Evet, insanlar ticari olarak kendi şeylerini, e, önlemlerini kendi bildikleri şekilde almaya çalışırlar. En doğal haklarıdır bunların. Ama yani şöyle söyleyeyim. Bu savaşın bir tane mağlubu var bence. Belli olan bir mağlup var. O da Türkiye. Türkiye turizmi.
Bugün de farklı bir yorum e, duydum. Eğer Rusya'ya büyük ambargo devam ederse Rusya çıkış yolunu Türkiye üzerinden bulabilir. Bu da Türkiye'nin avantajı haline gelir. Herkes kaybeder, Türkiye kazanır diyor bir e, öngörü.
Çok mantıklı. Ben de e, bunu kafamdan geçiriyorum. Ancak unutma ki ruble hızla değer kaybediyor. Dolayısıyla Rus vatandaşlarının da aynı biz bugün nasıl anormal yükselen fiyatlar yüzünden ne yapacağımızı şaşırmışsak, karşı taraftaki <laughs> şehrin karşı yakasındaki akrabalarımızı ziyaret ederken iki kere düşünüyorsak acaba o kadar köprü, bu kadar yol, benzin diye, anlatabiliyor muyum?
Evet.
Onlar da aynı şeyi düşünecekler. İşin bu yönüne de bakmak lazım. Biz en iyisini düşünelim. İnşallah gelirler.
Doğru. Artık.
İnşallah bir an evvel ortalık toparlanır ve hem Türkiye hem turistler eski güzel günlerine kavuşurlar.
Dün bir, dün bir tweet okudum. elli liralık benzin alan her sefer artık benzin aldığında geri evine dönemiyor diye bir espri vardı. Güzel yani. <laughs>
Yani e, o güzel değil. Hadi her yerde mizah zaten bambaşka bir şey ama bir de gerçekler var güzel kardeşim. Orada savaş var, şunlar var, bunlar var. Ve e, bu ahval ve şerait dahilinde bir de ortada beyanatlar var. Bakan Bey çıkıyor, etkilenmeyiz diyor. Efendim, e, tabii haklı.
Siyasi bir beyan olduğunu düşünüyorum bunun ben. Yani, yani başka ne diyebilir?
Başka ne diyebilir? Ancak
Bakan olmasa böyle bir beyanat verir miydi?
hmm, şimdi e, Rusya Büyükelçisi de zaten bununla ilgili <laughs> adam kendisi baştan söyledi. Yani hani biz dedi e, Türkiye'deki ana pazarını Ruslar oluşturuyor turizmin ve bu savaş nedeniyle biz gelemeyeceğiz. E, bu yılki rezervasyonlar eskisi gibi olamayacak dedi. Daha baştan bariyeri koydu. E,
Yani müşteri bunu dedi. Öyle bakmak lazım.
müşteri böyle dedi.
Evet, gelmeyeceğim diyor müşteri.
Müşterilerden bir tanesi böyle dedi.
<laughs>
Pardon, bir başka müşteri daha var. O farklı bir şey söyledi. Ee, <laughs> ona birazdan geleceğiz.
Bence gelelim.
Ee, o zaman gelelim kardeşim. Birinci müşterisi Türkiye'nin Rusya.
Şimdi
Ve Rusya Büyükelçisi böyle dedi. Nitekim TÜRSAB Başkanı Firuz Bağlıkaya SWIFT konusunu konuşmak üzere olduğunu öğrendiğimiz bir ziyaret yaptı Rus Büyükelçisi'ne. Hemen arkasından da Ukrayna Büyükelçisi'ne ziyaret etti. Sonra Ukrayna Büyükelçisi bir tweetler atmış. Sen Twitter'da daha aktifsin, söyle ne dedi?
ya şöyle dedi, keşke yazılı olarak burada okusan da sen dedi nasıl tutarsın Rusya ile saldırgan, saldırgan ve işgalci Rusya ile Ukrayna'yı aynı kefeye koyarsın. Hani oraya ziyaret ettim bir de burayı ziyaret ettim diye nasıl sen eşitlersin dedi. Ee, şimdi e, tabii arkasından da hakikaten e, bilinmezlik tweetleri de gelmeye başladı. Mesela bir başkası da çıktı dedi ki yine yetkili bir Ukraynalı e, TÜRSAB ajantalarına sesleniyorum artık TÜRSAB'la çalışmayın. Ne çalışması?
Kim o yetkili dediğim Büyükelçi ya.
<laughs> Yani işte isim vermemek için evet.
Büyükelçiyi ziyaret etti. Bu ziyaretin ardından TÜRSAB bir tweet yayınladı. Tamam mı?
Evet.
Yaptığı tweette iki ülkeyi yan yana gösterdi. Eşit de diye de bir şey koyduğu, ibare koyduğuna dair ben bir e, mesajdan öyle anlıyorum.
Evet. E, yorum da öyleydi.
Ondan sonra kıyamet koptu.
Yorum da öyle. Türkiye'nin işte tarafsızlığı bilmem ne diye. Ya biz siyaset yapamayız. Burası Türkiye e, Seyahat Ajantalar Birliği. Sen siyasi noktaya girme. Yap ziyaretini kapalı. Ya daha önceden Dışişleri Bakanlığı'na bir alo de.
Küssün ama e, kendi bakanlığına bir alo de, ne yapayım gidiyorum de veya yayınla.
Bu uluslararası ve ince bir konu.
İnce bir konu, sen topa girme, gir. Doğru hareket yapmışsın, ben e, yanlış bir şey demiyorum ama senin de dediğin gibi yani bunu tweet atmak zorunda mısın? Sen bunu açıklamak zorunda mısın?
Aynı kareye koymak zorunda mısın iki ülkeyi?
Aynı kareye koymak zorunda mısın?
Rusya eşittir Ukrayna dediğin zaman bunlar Rusya'da rahatsız olur, Ukrayna'da rahatsız olur.
Olmaz. Ya daha dün daha dün Birleşmiş Milletler'de yüz kırk yedi ülke Rusya'yı kınamış, sadece beş ülke Rusya'ya destek vermiş. Kim bunlar? Rusya'nın kendisi, Suriye, Çin, Kuzey. Sen onlardan bir misin?
Tabii.
Yani yüz kırk yedi ülkeye karşı beş
beşte altı oldu. beş ülke artı TÜRSAB.
artı TÜRSAB oldu.
Şimdi Ukrayna böyle bakıyor. Dolayısıyla Ukrayna pazarı da gitti. Zaten gitmişti. Ama yani gönlünü kırdık ya insanların. Yani en duygusal anlarında, en kafalarının karışık olduğu bir anda en beklemedikleri ülkenin yetkili bir ağzından, ki TÜRSAB Başkanı bana göre önemli bir makamdır.
Çok.
Anlatabiliyor muyum? Kalp kırdık. Yani aa, ister miydi TÜRSAB Firuz Bağlıkaya bunu?
Kalp kırık.
İstemezdi ama maalesef arkadaşımızın arkasında o kadar maaşlı profesyoneller olmasına rağmen aklı çalışan, diplomasiden anlayan bir tane bile adam yokmuş. Bunu da bu vesileyle gördük. Zaten biliyorduk, bir kez daha gördük.
Tabii üzücü bir olay. Olmasa daha iyi olurdu. Kötü niyet aramıyoruz. Ama yapılması gereken belki birilerine danışmaktı veyahut da bunu hani sümen altı halletmekti diye düşünüyorum.
Yani ee, Cem'cim, arkadaşımız büyük bir ihtimalle bunu yaparken odaklandığı nokta
Biz tarafsızız.
hayır, seçim. Seçim propagandası. Bakın Rusya'da ben müdahale ettim. Efendim işte e, Ukrayna ve Rusya büyükelçilerini e, ziyaret ettim. Vesaire. Büyük bir ihtimalle yani ucuz bir e, pazarlama taktiğine TÜRSAB yine kurban gitti diye düşünüyorum.
İyi de, iyi de bu büyük bir infial yarattı açıkçası.
E tabii yani hakkımızda söylenmedik kalmadı bir. İkincisi maalesef bizim bazı meslektaşlarımız da heyecanlarını anlıyorum, saygı da duyuyorum ama yani maksadını aşan sözler söylediler. Ya Türkiye görünüşte Ukrayna'nın müttefiki gibi görünüyor. Öbür taraftan yani onlarca kişi, hepsi turizmci, hatta belki de yüzlerce kişi Ukrayna Büyükelçisi üstünden Ukraynalılara söylemediğini bırakmıyor.
Doğru.
E bu, bu nasıl periz, ne periz, ne lahana turşusu. Ne oldu? TÜRSAB'ın başkanı çıktı. No war, barış bilmem ne filan falan diye nutuklar attı. Ki yani bir de bir basın açıklaması yapmış. O da var benim önümde. Ondan sonra ee, dostluğumuz asla değişmeyecektir diyor.
O sıvama bölümünü <laughs> okursan.
Savaşa hayır, no war diyor. Evet, tepedeki arkadaş böyle söylüyor. Onun altındakiler ana avrat dümdüz gidiyor. Ya ayıptır ya.
Evet, evet. O orada sıvama e, mesajıdır bu.
Ayıptır ya.
Şey de fırsatçılık da yarattı bu savaş. Ee, ne kadar doğru bilmiyorum. E, Türk Hava Yolları bile Ukrayna'dan dönmek isteyen öğrencilerden tek yön beş yüz e, euro para istemiş.
Euro. Maalesef o basında da çok fazla e, haber oldu bu.
Doğruysa yanlış.
E, yani şunu söyleyeyim, işte bu fırsatçılık dediğin zaman o zaman işte herkes ete de, süte de, yağa da, una da her tarafa zammını yapıyor acımadan.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Olan ne oluyor? Olan bize oluyor. Zaten zor durumda olan bir ülke, zaten ekonomik sıkıntılar içinde çalkalanmakta olan bir turizm sektörü ve gün be gün hem enflasyonun hem de doğal döviz artışının üstünde gelen zamlar.
Evet.
Allah kolaylık versin herkese, hepimize.
Bu arada tabii ki otellerin e, boş kalacak olması hepimizi üzüyor. E, buna karşı bir önlemi ta seneler önce başka nedenlerden dolayı ben yazmıştım. Yani bu otel zincirlerinin, e, otellerin e, yabancı otel zincirlerine satılmasına hiçbir beis yok. Satılsın. Özellikle. Niye yabancıya mı gitsin? Ya toprağımızı, otelimizi alıp gidecek halleri yok. Ama eğer o yabancı otel zincirleri Türkiye'de otel alırlarsa o otelleri doldurmak zorundalar. O nedenle de ne yapacaklar? Türkiye'ye karşı herhangi bir aleyhte propaganda olduğu vakit bunu önlemek için ellerinden gelecekler. El, çünkü onların elinde, bu tröstlerin elinde çok büyük basın gücü var. Çok büyük bir e, propaganda e, olanakları var. Mısır'da bunu görüyoruz. E, Mısır bir sürü kötülüklerin yaşandığı bir olay, bir yer. Tecavüzler hala devam ediyor. İşte da, e, aklınıza gelen her türlü kötü şey orada da oldu. Pandemi oldu. E, darbe oldu vesaire. Fakat Mısır turizmi çok büyük sekteye uğramadı. Uğramasının nedeni de bütün otel, dünyadaki otel turistleri, otel zincirleri Mısır'da, özellikle Şarm El Şeyh ve Hurghada bölgesinde otelleri var. O adamlar otellerini boş bırakamazlar. O yüzden Mısır aleyhine çıkan hiçbir yazıyı pek göremezsiniz. Aksine Mısır'daki turizmi daha ön plana çıkarmak için e, ellerinden geleni yaparlar. Hatta filmleri bile destekler bazı e, otelciler, otel zincirleri. Bu çok önemli. Yani Türkiye'de bunu yapsa e, bu otel zincirleri de kendi otellerinin boş kalmaması için bunu yapacaklardır. Hiç merak etmesinler bizim paramız yabancıya gidecek diye. Bir, o oteli alırken adam dünyanın parasını verecek. İki, otelin kâr marjı sorun otelci hiçbir zaman işte bin euro para kazanıyorsa ve bir kişiden diyelim ki bir haftada yüz euroya geçmez. Yani öyle yüzde elli kâr marjıyla falan bir durum yok. E yüz euro e kazansın adam, o kadar riske girmiş olan adam kazansın. Sonuçta yediği yemek burası, geldiği yer burası, e, personel Türk çalışıyor, yemekleri Türk veyahut işte burada gezdikleri öğren yerleri, müzeleri, e, Türkiye'nin müzeleri. E, o yüzden e, bunu tekrar bir düşünmek lazım. Yani Türkiye'mizi otellerini alıp gitmeyecek kimse. Burada kalacak ve o paralar Türkiye'de kalacak. Bu kötü günlerde de işte o otel zincirleri bize çok lazım.
Peki bu işin e, reklamı, pazarlaması ve imaj çalışması. Ama e, bu birazcık daha orta ve uzun vadeli bir çalışma. Bizim daha kısa vadede başka ihtiyaçlarımız var.
Doğru.
Yani e, zaten ekonomik sıkıntılar iki bin on dokuzun sonundan beri süre gelen turizm sektörünün bütün paydaşlarını ağır etkisi altına alan bu durum iki bin yirmi iki yılında tam oh nihayet bu sene inşallah iş yapacağız filan dediğimiz zamanda bu çıkan savaş bütün planları alt üst etti. Otelcisi, havayolu, acentası, tur operatörü, transfercisi, efendim rehberi, şusu busu, herkes müthiş bir belirsizliğin ve şeyin içinde, yani çaresizliğin içinde. Şimdi hocam bu ahval ve şerait altında daha evvel de dediğim gibi alınması gereken bir takım önlemler var. Sektöre yapılması gereken doğrudan destekler var diye düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Ben her şeyden önce bu işin başı tanıtım. Tanıtımını da biz seyahat acentaları yapıyoruz aslında. Ama bölgelerin de buna katkısı olması lazım. Ben şimdi yurt dışındaki fuarlara gidiyorum. Her sene en az dört beş fuara gidiyorum. Ve her sefer görüyorum fuarlarda Türkiye diye bir stand kocaman. Onun içine yerleştiriyor. Her yeri oraya yerleştiriyorlar. Kuşadası orada, Didim orada, Kapadokya orada, Antalya, Alanya, Karadeniz, Gap vesaire vesaire, Kuşadası vesaire. Şimdi e, sen böyle Türkiye diye koskoca bir stand tutup içine de her, herkesi yerleştirirsen onlardan herhangi birine giden ben Türkiye'yi gördüm diyor. Nitekim yurt dışında sana da rastlamıştır, hepimize rastlamıştır. Soruyorsun adama Türkiye'ye gittim, gittim. Nereye gittin kardeşim? Kuşadası. Ne kadar kaldın? dört saat. Ama Türkiye'ye gittim diyor, üzerine çiziyor. Gezdiği ülkelerde Türkiye'ye gittim. Çizik atıyor. Şimdi ben birkaç tane yer söyleyeceğim. Onların hangi ülkede olduğunu birçoğumuz bilmez. Söylüyorum. Ee, Phi Phi, Kota Kinabalu, Koh Samui, Bali, Langkawi, Cebu, Côte d'Azur, Zanzibar, Cancun, Galapagos. Daha sayarım var burada. Şimdi bunların hangi ülkede olduğunu bilmeyiz bile. Ama Phuket'e gittim diyoruz. Ama Bali'ye gittim diyoruz. Ama Zanzibar'a gittim diyoruz. Ne yapmış peki bu adamlar? Ee, Phuket'e giden Tayland'a gittim diyor mu? Hayır. Sonra Bangkok'a gidiyor, işte Phi Phi'ye gidiyor, Krabi'ye gidiyor. Bunların hepsi ayrı bir şekilde tanıtılıyor çünkü. Gittiğiniz vakit siz Phuket'in tanıtımını Tayland ülkesinin standının içinde göremezsiniz. Biz de öyle yapmamız lazım ya. Yani şuraya veriyorsa atıyorum on bin dolar ve işte bu tür yerlere de bir, ver bin dolarını Kapadokya'nın veya otellere bir yatırım yap, otelciler de taşın. Gitsin orada başka bir köşede tanıtımını yapsın Kapadokya. Karadeniz orada yapsın, Gap burada yapsın.
Kuşadası ayrı bir yerde. Kuşadası'na gelen ben Türkiye'ye geldim demesin artık. dört saat uğrayan gemiden inip Kuşadası'na dört saat uğrayan ben Türkiye'ye geldim demesin. Bu çok önemli. Bir kere bunu halletmemiz gereken noktalardan biri. Bunun için de ekstra bir para harcamaya gerek yok.
Ama tekrar bu orta ve uzun vadeli şeye geldi. Ben hemen şimdi yapılması gereken bir takım destekler olduğunu düşünüyorum.
Sen ne diyorsun?
Nitekim bunu da yazdım. Ee, şöyle yazdım. Ee, alınması gereken önlemler ve verilmesi gereken destekler başlığı altında. Bir defa e, bu Turizm Geliştirme Ajansı'nın her cirolarımızdan paylar ödüyoruz. Turizm Geliştirme Ajansı'na ödediğimiz bu bedellerin, tamam mı, bu zamanda nasıl kullanılması gerektiği konusunda bir şeyim var. E, düşüncem var. E, ancak yirmi dakika dedik ya, o yirmi dakikalık limitimizi biz aşmayalım. İnsanlar izlemekten sıkılmasınlar bizi. E, önce şöyle bir teaser atalım. Kısa bir ara verdikten sonra seninle bir turizmcilere yapılması gereken doğrudan ve dolaylı destekleri konuşalım. İki, senin çok sevdiğin eski bir TÜRSAB başkanı yine çıkmış ortalıklara kendince beyanatlar veriyor. Üç, bir de şu dernekler, birlikler e, ve mesleki vakıflar var. Onlarla ilgili de iki kelam edelim seninle ama önce kısa bir ara verelim.
Bir de, bir de hac umrecilerin bir e, son atağı vardı.
Talihsiz.
Olmadı, talihsiz.
Tamam, onu da konuşalım.
Peki.
Anlaştık. Kısa bir ara. Sonra devam edeceğiz.